Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere yeni bir ChatGPT yapay zeka eğitim videosu hazırladım. Bu eğitim videomuzda sizlere iki farklı indikatörü nasıl birbirlerine bağlarız, bağlamış olduğumuz indikatörler üzerinden nasıl bir al sinyali, nasıl bir sat sinyali alırız, ChatGPT'de yapay zekada indikatör yazdırırken almış olduğumuz hataları nasıl düzeltiriz, bunlar hakkında sizlere çok güzel bir eğitim videosu hazırladım. Bu eğitim videomuzu izlerken lütfen eğitim videomuzu ileriye sardırarak izlemeyelim. Çünkü çok fazla önemli noktalara değiniyorum. Eğer bunlardan birini atlatırsanız ve kaçırırsanız emin olun ki çok büyük hatalar alacaksınızdır ve kafanız karışacaktır arkadaşlar. O yüzden lütfen eğitim videomuzu pür dikkat dinlemenizi istiyorum. Eğitim videomuzda anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi kanalımızda iki farklı ChatGPT yapay zeka eğitim videoları mevcuttur. Onları izlemediyseniz onları izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü şu anki eğitim videomuz onların devamı niteliğinde olacaktır. Onları da izlerseniz size daha fazla yardımcı olacaktır arkadaşlar. Öncelikle eğitim videomuza geçmeden önce hemen ufak bir kendi indikatörümü tanıtmak istiyorum. Bilmiş olduğunuz gibi Miami indikatörü bana ait bir indikatör. Eğer bu indikatörü üç gün boyunca ücretsiz kullanmak ve de- deneyimlemek <coughs> istiyorsanız da bana videonun açıklama kısmında bulunan TradingView Telegram kanalımıza gelerek TradingView kullanıcı adınızı bana yazarsanız ben de sizlere üç gün boyunca indikatörümü denetiyorum arkadaşlar. Çok fazla bunu anlatmama gerek yok. Direkt eğitim videomuza geçelim. Buradan normal indikatörümü kapattım. Öncelikle arkadaşlar bizim yapmamız gereken en önemli şey görmüş olduğunuz gibi ChatGPT'de bir sayfaya gelmek, ChatGPT'si sayfası açmak. ChatGPT'de ben sizler için daha önceden burada ne yazdırmak istediğimi yazdırdım. Her şeyimi ayarladım. Çünkü eğitim videomuz çok fazla uzun olsun istemiyorum. Canınız sıkılmasın. Önemli noktaları direkt anlatarak geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ben sizler için stokastik indikatörü ile C C I indikatörünü seçtim ve bu indikatörler üzerinden nasıl bir al sinyali, nasıl bir sat sinyali oluştururuz, bunun hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Öncelikle karşımda bir kripto para birimi olan Matic U S D T karşımda. Ben on beş dakikalık periyottayım. Bunun hangi periyotta olduğunun bir önemi yok. Mumlarımız normal mum grafiği görmüş olduğunuz gibi Öncelikle dikkat etmemiz gereken yer şu. ChatGPT'de yeni bir sayfa açtığımızda New Chat diyoruz ve burada açılan New Chat sayfasında sadece bir konu hakkında ve o konu üzerinden sorular soruyoruz. Yani bu konuda bu konuyu örnek veriyorum, hem aynı konuda hem M A C D indikatörünü sorup daha sonra bir süper trend indikatörünü sormayın. Çünkü algoritmanın, yapay zekanın, ChatGPT'nin kafası karışacaktır ve sizlere doğru bilgi vermeyecektir. O yüzden New Chat'te, yani yeni bir sayfada sadece sormuş olduğunuz sorular üzerinde sorular sormaya özen gösterin. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi benim burada sorum basit. Ben burada sorumu yazdım. Merhaba, bana TradingView'de Pine dilinde stokastik girdi ayarları beş, üç, üç olacak ve stokastik yüzde K değeri yüzde D değerini yukarı yönlü kestiğinde ve C C I indikatörü eksi doksan bölgesini yukarı kestiğinde al sinyali veren bir gösterge yazar mısın dedim. Öncelikle şuradaki gösterge kısmına dikkat çekmek istiyorum. Bir gösterge yazar mısınız dediğiniz zaman size indikatör yazacaktır. Ama burada bir strateji yazar mısınız dediğiniz zaman size strateji yazacaktır. Bu da backtest yapmanıza fayda sağlayacaktır. Ardından ChatGPT'ye kendinizi net bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Ve yazım kurallarına uyarak ne istediğinizi çok net bir şekilde ChatGPT'ye, yapay zekaya belirtmeniz gerekiyor. Daha sonra bunu ben verdim. Bana dedi ki tabii ki TradingView'de Pine dilinde talep ettiğiniz gösterge dedi. Bana göstergeyi yazdı. Sonra bana bu göstergenin açıklamasını yaptı. Bu Pine beti beş periyotluk bir, stokos, bir stokastik osilatörün işte K değerini ve D değerini hesaplar. Ayrıyetten de C C I hesaplar dedi. Sonra dedi ki gösterge TradingView'de bir grafik üzerine çalıştırmak için Pine Editor bölümüne kopyalayabilir ve çalıştırabilirsiniz dedi. Bana buradan verdi. Daha sonra verdiği kodda satış sinyali yoktu. Yani şöyle gösterelim. Kodu kopyaladım. Bakın vermiş olduğu kodu kopyaladım. Ve şöyle strateji, strateji testime geldim. Pine Editor dedim. Buraya yapıştırdım. Grafiği ekle dedim. Yani bütün hatalarını size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada girdiler bölümünde satış sinyali yoktu. Sadece bana kendisi belirlemiş olduğu eksi doksan bölgesine satış sinyali olarak vermişti. Ve arka tarafta görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz görünmüyordu. Daha sonra bu hatayı aldıktan sonra ona dedim ki bu koda satış sinyalini C S I artı iki yüz bölgesine aşağı yönlü kestiğinde sat sinyali verecek şekilde düzenler misin dedim. Daha sonra tabii ki işte sat sinyalini iki yüz bölgesini aşağı yönlü kestiğinde düzenlenmiş bir şekilde veriyorum dedi. Daha sonra bunu bana verdi ama bu sefer de bu tarafta göstermiş olduğum arkada bana indikatörü göstermedi.
Daha sonra ben de ona dedim ki vermiş olduğum kodda göstergeyi göremiyorum, düzeltip tekrar verir misin? Yani karşımıza yapay zekaya ChatGPT bir insan varmış gibi davranıp kendimizi çok net bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Bana burada artı iki yüz seviyesini aşağı yönlü kestiğinde ek koşulu ekler olarak ekledi. Bunda bir sorun yok. Sonra özür dilerim dedi. Plot fonksiyonunu kullanmam gerekiyor dedi. Ve plot fonksiyonunu kullandı, bana verdi görmüş olduğunuz gibi. Ve bu tarafa geldim. Bunu tekrar kapattım. Pine Editor kısmına geldim. Yine buraya C T R L A yap, yapıyorum. C T R L V yapıyorum. Ve grafiğe ekle diyorum. Ve grafiğe ekle dedikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bana burada hem göstergemi çizdirdi, hem buy sinyallerini verdi, hem de sell sinyallerini verdi. Burada benim istediğim önemli olan şuydu. Buradaki girdi ayarlarını benim değiştirebilmem benim avantajım olacaktı. Yani bana tek bir girdi ayarıyla input vermeden işte bu gösterge şu demesi benim işime yaramayacaktı. Buradaki bütün girdi ayarlarını fonksiyonel olarak değiştirmeme yaradı. Yani burada benim eğer siz de bunu vermezse özür dilerim, göstergeyi görüntüleyebilmek için plot fonksiyonunu kullanmam gerekiyor işte dedi. Ama burada yani şu bölüm şuradaki girdi ayarlarını değiştirebilmeniz için eğer bunu size vermezse şeye, yani ChatGPT şunu demeniz gerekiyor. İndikatörün girdiler kısmında inputlarında değerleri göremiyorum. Bana bu değerleri de, değerleri düzenleyip tekrar verir misin derseniz size buradaki input kısmını verecektir. Şimdi bize vermiş olduğu kodun bir açıklamasını yaptı. Şurada o koda bakalım. Bu düzenlenmiş Pine betiğinde satış sinyalini oluşturmak için C C I'nin artı iki yüz seviyesini aşağı yönlü kestiği ek koşulunu ekler. Bu şekilde stokastik göstergenin kesişmesi ve C C I'nin hem eksi doksan hem artı iki yüz seviyelerini aşağı yönlü kesmesi durumunda satış sinyali üretir. Yani bizim koşulumuz ne oldu? Stokastik K değeri D değerini aşağı yönlü kesecek ama ayrıyetten de eksi artı iki yüz bölgesini aşağı yönlü kesecek. Şimdi buraya geldiğimiz zaman grafiğimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda çok fazla sinyal alıyoruz. İşte vermiş olduğu sinyallerden birkaç tanesini inceleyelim. Şuradan bakalım mesela. Burada bir buy sinyali vermiş, değil mi? Ama sell sinyalini göremiyorum. Şimdi öncelikle burası eksi doksan olması bize daha fazla sinyal verdirecektir. Bunu eksi üç yüz yaparsak mesela, yani daha da az geriye çekersek bize az sinyal verecektir. Şöyle bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi az sinyaller verir, net sinyaller verir. Şurada bir sinyal vermiş. Hemen bakıyoruz. Vermiş olduğu sinyal burada gayet çok iyi bir sinyal. Hemen şuradan yüzdeliğimi alayım. Yüzdeliğimi kaybettim sanırım arkadaşlar. Ekranıma bakıyorum. Ekranımda bulamadım. Hemen şuradan fiyat aralığını alayım.
Burada bize bir sinyal vermiş ve buradan da yaklaşık yüzde bir nokta seksen bire kadar çıkmış. Şimdi buradaki satış sinyalini hala göremiyorum. Biz burayı eksi üç yüz yaptık. Burayı da hmm, kaç yapalım? yüz elli yapalım. Belki daha yakında bir sinyal görebiliriz. yüz elli yaptım. Yine bir sat sinyali göremedim. Biraz daha düzeltelim. yüze düşürelim. Sanırım koşullarımız hiçbir şekilde ulaşmamış. bir yapalım bakalım buraya. Bundan çıkmazsa yok, yok artık diyeceğim. Kodda bir hata vardır diyeceğim. Sanırım kodda bir hata var. Burayı tekrardan gösteririz. Bakarız çünkü oraya ben bakmamıştım. Şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, burada bize hata vermiş. Neyse, bu hatanı, hatayı şu anda görmemiz daha iyi oldu. Bunu daha iyi bir şekilde düzenleriz. Öncelikle buradaki al sinyallerine bir bakıyoruz. Al sinyallerine baktığımız zaman burada, bize burada çok güzel bir al sinyali vermiş. Ve vermiş olduğu sinyalle görmüş olduğunuz gibi bunu belirttik. Daha sonra bir sel, bir başka bir al sinyaline bakıyoruz. Vermiş olduğu al sinyalinde yine aynı şekilde bize burada bir al sinyali vermiş. Hemen yüzdeliğimi alıyorum. Şurada bir al sinyali vermiş ve yaklaşık tepesi yüzde dörde yakın bir yükseliş göstermiş arkadaşlar. Farklı bir al sinyaline bakıyorum. Daha fazla geriye gitmeyelim. Şuradaki girdi ayarımızla oynayalım. Eksi üç yüz demiştik. Burayı eksi iki yüz elli yaparsak daha fazla sinyal görürüz diye düşünüyorum. Evet, daha fazla sinyaller geldi. Bakın bu sefer de bir hatalı sinyali burada görmüş olduk. Yani periyodumuzu ne kadar düşürürsek o kadar fazla hatalı sinyal almamız kaçınılmazdır. Bunu elli yaparsak daha fazla sinyal alacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi daha fazla sinyal aldık. Aslında bir hata yapmamışız. Çünkü bizim belirttiğimiz sat sinyalleri arkadaşlar buna uyuşmadığı için, yani buradaki bunun karşılığına uyaş, uyuşmadığı için o yüzden bize sinyaller vermemiş. Aslında hatalı bir işlem yapmamışız. Tam tersi doğru bir işlem yapmışız. Onu da nasıl anladık? Görmüş olduğunuz gibi sinyallerimiz geldi. Sat sinyallerimiz de bize geldi. Ama sat sinyallerinde bu çok iyi çalışmamış gibi duruyor arkadaşlar. Bir güzel sinyalini bize sanırım burada vermiş. Aynen. Güzel bir sat sinyalini bize burada vermiş. Tam şu bölgede vermiş. Yani şu bölgeden baktığımız zaman Sat sinyalimize bu bölgeden baktığımız zaman yaklaşık yüzde bir nokta yetmiş dokuzluk bir sat sinyali var. Farklı bir sat sinyaline bakalım. Şurada bir sat sinyali vermiş. Yine arkasından bir düşüş gelmiş. Gayet bu da iyi. Bir sat sinyali de burada var arkadaşlar. Burada da gayet iyi bir şekilde bize sinyal vermiş. Bunun yüzdeliğine baktığımız zaman da ortalama yüzde bire yakın arkadaşlar. yüzde bire yakın bir sinyali var. Ama tabii total olarak baktığımız zaman, yani şuraya kadar sat sinyalini taşıdığımız zaman da yüzde ikiye yakın bir sat sinyalinin devamını taşıdığını görüyoruz. Ama tabii farklı bölgelerde, mesela şurada çok iyi bir sat sinyali gelmiş. Farklı bölgelerde şu bölgede çok iyi bir sat sinyali var. Yine bakalım. Tam sat sinyalini bize bu bölgeden vermiş ve verdiği bölgeden yaklaşık yüzde iki buçuk civarı bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Zaten arkasından da aynı mumdan, ya burada bitiriyor. Buradan da bize bir buy sinyali veriyor. Tekrardan fiyat yükseldiğini görüyoruz. Yani indikatörümüzde bir hata yokmuş. Ben yanlışlık yapmışım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onun sebebi benden kaynaklıymış. Burayı tekrardan farklı bir şey yapabiliriz. Bu tamamen bizim girdi ayarlarımıza bağlı. Burayı acaba iki yüz elli yapsak bir şey değişecek mi? Bunu daha iyi entegre etmemiz gerekiyor. Evet, değişti. Tamamen gitti görmüş olduğunuz gibi. Yüze çekersek ne olur? Sat sinyalimizi daha iyi yerlerden alabilir miyiz diye düşünüyorum. Bakalım, bir tane sinyali buraya verdi. Bir sinyali buraya verdi. Evet, daha iyi bir yerden sinyal verdi. Bir sinyali buraya verdi. Evet, yine daha iyi yerden bir sinyal verdi. Bence gayet vermiş olduğu sinyaller daha sağlıklı. Tabii ki de buradaki buy sinyalleri de, yani eksi elli bölgesini de sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde R S C S'in periyodunu da örnek veriyorum yirmi yapabiliriz. Bunların hepsi göreceli. Tamamen bize odaklı. Bakın mesela yirmi yaptık. Sinyallerimiz azaldı ve sinyallerimizin yerleri değişti görmüş olduğunuz gibi. Örnek veriyorum bunu. Burayı on beş yaparız. Tamamen bize bağlı. on beş yaparsak ne oluyor bakalım. Yine sinyallerimiz değişti görmüş olduğunuz gibi. Yine yerleri farklı farklı bölgelere geldi. Tabii ki de bunu varsayılan ayarı olarak sıfırlarsak da görmüş olduğunuz gibi ilk, ilk hali olarak bizim karşımıza gelecektir. Ve yine burayı daha iyi bir sağlıklı sinyal almak için örnek veriyorum. elli düzeltiyorum. İşte eksi yüz yaparız.
Sat sinyallerim, al, al sinyallerim, sinyallerimizin çoğalması için burayı da elli bölgesi yaparız mesela. Al sinyallerimizi görebilmek için az önce yapmış olduğumuz gibi. Ve yine buraya bir al sinyal, sat sinyallerimizi verdi. Al sinyallerimiz burada. Yani arkadaşlar tamamen kişiselleştirmiş olarak kullanabiliriz. İster al sinyalleri yönünde, ister al sat sinyalleri yönünde her türlü açıdan bunu kullanabiliriz. Ama burada şuna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Burada kendimizi ChatGPT'ye, yapay zekaya çok iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor ve bu şekilde daha iyi sonuçlara ulaşabiliriz. Yine aynı zamanda ChatGPT bildiğiniz gibi TradingView'de Pine Script ile sadece TradingView'de kullanıldığı için şu anlık çok iyi sonuçlar vermiyor. Ama eğer bir Python veya JavaScript tarzında bir yazılımcıysanız çok fazla doğru sonuçlarla ChatGPT'den faydalanabilirsiniz. Ama TradingView'deki Pine dili sadece TradingView'de kullanıldığı için çok fazla doğru sonuçlar maalesef ki alamıyoruz. O yüzden arkadaşlar bunu kullanırken hata aldıysanız hatalarınızı tekrardan ChatGPT'ye sorun veya aklınıza bir şey geldiyse ChatGPT'ye bunu tekrardan sorun, tekrardan sorun ve daha iyi sonuçlar emin olun alacaksınızdır. Anlatmış olduğum eğitim videosunu beğendiyseniz de lütfen eğitim videolarımızı beğenin. Devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoları beğen-, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Eğer anlatmış olduğum eğitim videosunda aklınıza bir fikir gelirse ve hocam şunu da şöyle yapalım veya bunu böyle yaparsak nasıl olur tarzında bilgileriniz, fikirleriniz varsa da eğitim videomuza yorum yaparak bilgilerinizi bana sunabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Yine aynı şekilde Miami indikatöründen faydalanmak istiyorsanız da arkadaşlar eğitim videomuzun yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında Telegram adresi mevcuttur. Oraya gelerek de Miami indikatörünü üç gün ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki yapay zeka ChatGPT eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.